Mutluluk çubuğu ameliyatları gerçekten de bilimsel çalışmalarda hem daha etkili hem de daha güvenli olduğu gösterilmiş pek çok klinik çalışma ile. Hatta yetmiş ile doksan iki doksan beş arasında hasta ve partner memnuniyet oranları bile bildiriliyor bilimsel yayınlarda. Son dönemde protezlerdeki artan önemli teknolojik gelişmeler ile bu memnuniyet oranları giderek yükseliyor. Peki niçin daha etkili ve güvenli? Bunun için pek çok faktör sayabiliriz. Bunlardan bir tanesi bir kere bu konuyla ilgili çok uzun yıllardan beri yapılıyor olması. Yani çok uzun zamandan beri, yaklaşık neredeyse bir kırk yıl elli yıla yakındır penil implantlar veya diğer ismiyle mutluluk çubukları hastalara uygulanıyor. Ve bu konuyla ilgili gerçekten çok güzel tecrübe oluştu tüm dünyada, tüm, tüm dünyadaki ürologlar arasında. İkincisi, bu implantların teknolojik özellikleri gelişti ve değişti. Mesela bildiğiniz gibi ilk başta sadece sürekli sert kalan implantlar varken daha sonradan iki parçalılar ve üç parçalılar gündeme geldi. Ve bunların bazı bir takım özellikleri değiştirilerek farklı farklı size'ları, çapları, enine boyuna olanları ya da içlerine antibiyotik, üzerlerine antibiyotik emdirilerek olan protezler üretilerek enfeksiyonlardan korunma yolları geliştirildi. Yani tecrübe arttıkça teknolojide de bu tecrübe arttı. Teknoloji kendisini yeniledikçe ürünlerden olan kalite ve memnuniyet de giderek yükseldi. Bir diğeri, kullanımı ile birlikte hastalarda özellikle uzun dönem sonuçlarının yavaş yavaş ortaya çıkmasıyla beraber gerçekten görüldü ki uzun yıllar kullanılmasına rağmen etkili ve efektif bir şekilde kullanılabiliyor. Hatta bu nedenle bazı implant üreticileri bununla ilgili olarak da ömür boyu garanti bile verebiliyorlar. Yani ömür boyu garanti vermek ne demek? Yani bu, bu ürün genellikle çoğunlukla bozulmuyor. Eğer bozulacak olursa bile biz bunu değiştireceğiz şeklinde bir garanti sunabiliyorlar. Bu da ürünün kalitesiyle, hasta memnuniyetiyle yakından ilişkili gibi gözüküyor. Bir diğer faktör ise elbette ki hekimlerin hastalarını takipte gözlemledikleri problemlerin giderek az olması ve bu konuyla ilgili tüm dünyada, yani sadece ülkemizde değil, tüm dünyada başarılı, etkili ve güvenilir bilimsel çalışmaların olduğunun bizlere gösterilmesi de şu sonuca varıyor. Evet, gerçekten sadece ülkemizde değil, tüm dünyadaki erkekler arasında da kullananlarda hem kadınlarda hem de erkeklerde oldukça etkili bir ve güvenli bir ameliyat sonuçları elde edebilmemiz mümkün.